Evet. Malatya Özel Direksiyon ve Trafik Eğitimi olarak yine bir bilgilendirme videosuyla karşınızdayız. Ben Serkan Demirel, direksiyon eğitmeni, ayrıca ileri sürüş uzmanı. Bugün karlı ve buzlu zeminlerde araç nasıl kaldırılır, nasıl durdurulur, maksimum hakimiyeti nasıl sağlayabiliriz, bunlara değineceğiz. Öncelikle yaptığımız yanlışlara değinmek istiyorum. Vitesi 1'e alıp, kalkışta özellikle vitesi 1'e alıp normal kuru zeminlerde kalkar gibi gaza abanıp 2'ye atmaya çalışırsak veya gaza abanıp ilerlemeye çalışırsak kontrol bizden kaybolur, çıkar. Bunun önüne geçmek için şöyle aynı şekilde bakın dönüşlerde de gaz vererek ilerlediğimde kontrolün benden çıkmasını sağlıyorum. Şimdi bununla ilgili biz bakın gaz veriyorum. Hoppa! Görüyorsunuz. Kontrol çıkıyor. Gazı ve frene basıyorum. Bakın araç savurmaya başlıyor. Gazı ve freni yumuşak kullanacağız. Nasıl mı? Şöyle ki vitesim boşta, yine durdum. Düz yollarda özellikle veya iniş eğimli yollarda genel itibariyle vitesi aracınızı 2 ile kaldırabilirsiniz. Nasıl mı? Şöyle bakın, debriyajı yine yumuşak kullanacaksınız. Gazı daha hassas, daha hisli kullanacaksınız. Az bir şey gaz veriyorum ve debriyajı yavaş yavaş bırakıyorum. Gördüğünüz gibi aracım gayet yere yapışarak, zemini hissederek kalkışını sağladı. Buradan da yine sağa dönüyorum. Bakın az evvel dönüş yapmıştım. Şimdi daha soft, daha yumuşak bir dönüş yapıyorum. Gazı ve freni daha yumuşak kullanarak dönüşümü sağladım. Gördüğünüz gibi kontrollü bir şekilde dönüşümü gerçekleştirdim. Bununla ilgili yine kalkışla ilgili gazı yumuşak ve hisli kullanacağız. Daha hassas, daha soft kullanacağız. Aynı şekilde fren pedalında yine aynı hassasiyette ve debriyajı çok kullanmadan özellikle genel itibariyle ne yapacağız? Kullanacağız ki araç herhangi bir yöne doğru bizi savurmasın ya da gerçekten durmak istediğimiz mesafelerde duruş sağlayalım ki özellikle ve özellikle bu çok önemli. Doğru bir mesafede freni kullanmaya başlamak zorundasınız. Yani duracağınız alanı öncesinden kestirip akabinde ve detayında freni vermeye başlamalısınız. Yani gidip son dakika frene basarsanız o arabanın durmasını beklemeyin. Yani mutlak suretle kaza yapma olasılığınız yüksektir. Kar lastiği veya efendime söyleyeyim kış lastiği, bu çok önemli. Aracınızın modeli çok önemli değil. Buzlu ve karlı zeminlerde kontrol her zaman azalır ve bizim bunu elde tutmamız için mutlak suretle güvenli sürüş tekniklerini uygulamak zorundayız. Yani kalkışı, duruşu, efendime söyleyeyim, vites geçişlerini muhakkak doğru ve yerinde hamlelerle kullanmak zorundayız. Genel itibariyle yüksek vites, düşük devir prensibiyle aracımızı hareket ettirmek zorundayız. Yani ben genel itibariyle düz yollarda, daha doğrusu normal kuru zeminlerde siz 2500-3000 devirde vites değiştiriyorsanız bu karlı zeminlerde, hatta düz devam edeceğim, vazgeçtim. Karlı zeminlerde bu 2000 devir, 1500 ve 2000 devir aralığında olmalıdır. Yani 2000 devire geldiğinde bir üst vitese vitesinizi alarak hareket edebilirsiniz. Bu da aracın daha fazla yola yapışmasını, daha fazla yolla temas etmesini sağlayarak daha kontrollü, daha güvenli sürüşler sağlamanızı gerçekleştirecektir. Yani ayrıca gaz hassasiyetini de bir nebze sizin kontrolünüze verecektir. Yani siz düşük viteste gaza dokunduğunuz gibi araç hızlanıyorsa bu yüksek viteste böyle olmayacaktır. Siz gaza daha kontrollü, daha yerinde davranışlar, daha yerinde müdahalelerle kullanmış olacaksınız. Daha yerinde müdahalelerle siz ilerletmiş olacaksınız. Aracınızda ilerlemiş olacaksınız. Mesafe kat etmiş olacaksınız. Evet. Sizler de güvenli sürüş eğitimleri almak istiyorsanız bizlere dönüş sağlayabilirsiniz ki özellikle şuna da değinmek istiyorum. Takip mesafesi de muhakkak çok önemli. Takip mesafenizi de koruyarak ilerleyin. Şimdilik hoşça kalın.